Təşəkkürüm vardır sənə, ürəyim doludur yenə. Dalğaları tuttun göydə göndərmişdin qismətimə. Əmanət sən mənə böyük eşqdən. Hara getsən də sən gedərəm izindən.
Sevgili Jale'nin Aynası izleyicileri, bugün birinci Viyana'dan efendim sizlere sesleniyoruz. Bugün niye burada bulunuyoruz? Kardeş ülkemiz Azerbaycan 100. Cumhuriyeti'ni kutluyor ve biz de onları kutluyoruz efendim. İki devlet bir millet. Ne mutlu bizlere. Böyle kardeşlerimizle birlikte kutlayabiliyoruz. Ve bugün Azerbaycan'dan çok değerli bir sanatçımız burada. Jale Kuaför ekibi olarak buradayız ve Jale'nin Aynası ekibi olarak buradayız. Hem kendisinin saçını yapacağız hem de burada çekimler gerçekleşecek. Sizler için de güzel bir video hazırladığımızı düşünüyoruz. Hep birlikte izleyelim. Jale'nin Aynası'nda farklılıklar her zaman olacaktır. Şu anda insanların içindeyiz. Gelen geçen bir bakıyor ne oluyor ne bitiyor diye. Ama belki bir gün böyle bir yerde dikilemeyeceğiz bile. Çekilecek olan fotoğraflardan, çekilecek olan selfie'lerden. Olabilir mi kanki Tom sence? O kadar tanınıyormuşuz yani dermişim. Bu da tabii mizahi anlamda olsun. Her neyse önemli olan işimizi sevmektir. Sizi videomuzda baş başa bırakıyorum. İzleyelim bakalım.
Mənə böyük eşqdən dəyərlim sən, sən yaşamağa səbəbim sən. Yoxdur ziyadan ziyadə düşən könülün könlünə bugün sevgimizin rəngi qeyd olunub təqdimə. Yoxdur ziyadan ziyadə düşən könülün könlünə bugün sevgimizin rəngi qeyd olunub.
Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, Jale'nin Aynası programına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir sanatçımızla birlikteyiz. Zaten sunumlarımda sizlere bahsettik. Efendim, 100. Cumhuriyet yılınızı kutluyorsunuz. Hoş geldiniz. Azerbaycan'dan çok değerli bir sanatçımız burada. İşte bir şey söylemek istiyorum başlamadan önce. Yüzüne de söylemek istiyorum. Şimdi biz çok sanatçılarla röportaj yapıyoruz tabii ki. İlk defa böyle Azerbaycan'dan değerli bir sanatçıyla yan yana olmam benim için bir kere onur ve gurur verici. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Estağfurullah, estağfurullah.
Ve bu kadar mütevazi, bu kadar sade. Yani değerli izleyicilerimiz, tanımak lazım. Ve ben İrade Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kendisi elçi oldu.
Evet.
Bugün geldik, hem kendisinin saçıyla ilgilendik hem de güzel bir röportaj böyle gerçekleştireceğiz. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Jale Hanım, sizi tanımaktan da ben de o kadar mutlu oldum ki.
Aynen. Evet.
O kadar tatlı, güzel ekip, şeker insanlar, güzel bayanlar.
Muhteşem üçlü.
Profesyonel insanlar, her şey bir, yani ben böyle hayatımda sık sık görmüyorum.
<laughs>
Yani ekip, yaratıcı ekip, bir makyaj, yani bir stilist ve bir şey, kendi programı olan, röportajını yapan, aynı anda her şeyi yapan, bravo size.
Canımsın.
Well done.
<laughs> Ay canımsın.
İngilizler demişken. <laughs>
Teşekkür ederim. Terledim, bakar mısın?
Bravo size, bravo.
Şeyden, heyecandan.
<laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi Tunzale değil miydi?
Tunzale, evet.
Jale ve Tunzale'nin röportajına hoş geldiniz.
Bak Türkiye'de şey var mı?
Ne güzel oldu.
Ben de hoş bulduk. Hani Türkiye'de Tenzile ismini oradan iki harfi değişiyorsunuz, oluyor Tunzale. Yani çok basit.
Tunzale oluyor, evet.
<laughs>
Tunzale çok değerli bir sanatçı değerli izleyicilerimiz. Kendisini birazcık tanıyalım.
Sağ olun.
Kendisi Terazi Burcu.
Aynen, aynen.
Yılını söylemeyeceğim çünkü bayanların yaşı söylenmez. Kesin.
Ama hiç gizletmedim.
Ama size bir şey söyleyeyim.
Ah.
Söyleseniz şoka yani söylersem şoka gireceksiniz.
Şöyle yapalım.
Ben şoktayım.
76 doğumluyum diyelim.
Ay, maşallah.
Oradan insanlar hesaplasınlar. <laughs>
İnanın 26 yaş, yani 26.
Vay vay vay. Çok, çok abartıyorlar.
Maşallah.
Çok abartıyorlar.
Hayır, hayır, hayır. Bütün ekip bunu aynısını söyledi. Çok güzel bakmışsınız kendinize. Enerjiniz, gözünüzdeki ışık, maşallah. Zaten insan bunları hissetmezse söylemez Tunzale. Vallahi yani bu ekran önü olsun, ekran arkası olsun.
Öyle bir şey var.
Zaten izleyicilerimiz bizi az çok tanıyorlar. Ben hissetmediğim hiçbir şeyi söyleyemem. O anda enerjim düşer zaten.
Ah.
Anında ekrana yansıyor. Fotoğraflarıma da yansıyor, videolarıma da yansıyor.
Aynen, aynen.
Enerji şu an çok güzel. Kendisi 12 yaşında sanata başlamış, çok çocuktu ve piyano çalıyor.
Sağ olun. Evet, çok çocukluktan, evet.
Ve bundan sonrasını kendisine soruyor. Hayallerin gerçekleşti mi Tunzale?
Vallahi çok enteresan bir şey söyleyeyim.
İstediğin yerde misin?
Aslında o yıllarımda, o çocuk yıllarımda şarkı yazarken ben Azerbaycan ve Türk edebiyatına çok düşkünüm. Çok seviyorum şiirleri, klasik şiirleri.
Evet.
Onlardan geldi zaten şarkı aşkı, şarkı yazma aşkı onlardan.
Evet.
Sözler olmasaydı ben hani normalde besteci önce melodisini yapar, müzik yapar, onlara sonra sözler yapar. Türkiye'de de çok normal bir şey. Yani ben çok sık sık rastlıyorum.
Evet.
Bir müzisyen hem kendisi söz yapıyor, müzik yapar. Bizde biraz farklı. Yani söz yazarlar hep ayrı oluyor, müzik yazarlar ayrı oluyor.
Onlar ayrı oluyor.
Ama şu günümüzün gençleri, çağdaş gençlerimiz daha
Bu yönde.
bu yönde yapıyorlar. Müzik, sözler kendilerine ait. Ama ben biraz klasik müzik eğitimi aldım. Hani şiir şiir olarak kalmalı, müzik müzik, onlar birbirine karışmamalı falan.
Bu kadar.
Yani söz aşkı beni müzik aşkına getirdi. Yani normalde ben piyanocu olacağım. Büyük akademi müziğin bestecisi olacağım. Bizde bestekar diyoruz.
Evet. Bizde de öyle.
Bestekar olacağım, opera yazacağım, simfoni müzik yazacağım falan.
Ha?
Hiç şarkı yazmak aklımdan geçmezdi. Bir de popüler olmak, bir de ülkede tanınmak hiç uykuma bile girmezdi.
Evet.
O kadar aniden oldu ki nasıl bir anda, yani benim yıllarca Yazdığım, bir yere sakladığım şarkılarım pat diye ortada çıktı.
Bir anda. Patladı. Peki duygunu öğrenebilir miyim? Yani pat diye çıktığında, yani insanlar seni tanımaya başladığında hayatında neler değişti?
<laughs> Çok enteresan bir şey.
Yani neler?
Çok şey, çok şey. Yani bir gün uyanıyorsun, bir star uykusu, uyanıyorsun, gözlerine artık herkes seni tanıyor.
Değil mi?
Bir de bende böyle bir hikaye oldu. Beni önce sesimden tanıdılar. Radyo patlıyordu. Bütün radyolar şarkı Sevdi Can Seni, YouTube'dan arayın, o şarkı çıkacak.
Ay ne güzel. Evet, birazdan şarkı isteyeceğiz zaten tekrardan.
Sevdi Can Seni şarkısı çok popüler oldu. Yüzümü görmeden sesimi hep seviyordular. Bir sene sonra yüzümü gördüler. Bakın bayağı hep sesim, sesim, sesim.
Ne güzel ama.
Bana göre sanatçının sesi önce sevilmeli.
Evet.
Şu günümüzde daha çok vision'a çok yükleniyorlar.
Ama ses tabii ki.
Hep herkes model oldu. Sesi var yok, güzel oluyorum diye popülerlik olsun.
Aynen.
Ama ben
İntizar bunu hep söyler. Bilir misiniz Türkiye'de İntizar'ı?
evet, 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 evet.
Çok güzel bir sestir. O da her zaman söyler. Ses der, ses.
Mutlaka yani sanatçı, ses sanatçısının hani diyoruz ya ses sanatçısı.
Yani. Yani.
Öne ses çıkmalı. Bende de öyle bir hikayem var. Çok gururluyum. Gerçekten milletime, bütün Türk dünyasına çok minnettarım. Çünkü sesimi duyan insanlar, çok güzel mektuplar, sevgi mektupları alıyorum.
Ay ne güzel.
Konserlerime geliyorlar, ayakta alkışlıyorlar.
Ya.
Türk medyası yazdı, Azerbaycan. Yani ben 17 sene Azerbaycan sahnesinde kendi müziğimi öz seyircime, öz dinleyicime okuyorum. Ve bundan mutluyum. Çünkü müzik benim hayatım.
Azerbaycan'ın Sibel Can'ı diyorlar sizin için. Şimdi hiç kimse, bak, bakın hiçbir sanatçı bir sanatçıyla tabii ki kıyaslanmaz.
Estağfurullah yani.
Hepiniz çok ayrısınız. Hepiniz kendinizde bir starsınız.
Evet, evet. Ama Sibel Can çok güzel ya, çok güzel.
Siz de çok güzelsiniz maşallah.
Sibel Hanım çok güzel.
Şimdi size gelmeden önce öyle dendi. Azerbaycan'ın Sibel Can'ı geliyor dendi.
Oo.
Yani ne kadar güzel.
Ama ben de star mar havası olmaz. Ben yani evet, evet.
Ama çok sade, çok güzel maşallah. Değerli izleyicilerimiz, her şey o kadar kısıtlı ki şu an.
<laughs> Evet.
Kendisinin geldik saçıyla ilgilendik, sahne alması gerekiyor.
Sahne almam, evet, sahne almam gerekiyor.
Ama bize şarkı söylemeden burası yıkılsa ben onu bırakmam.
<laughs> Ben şimdi aynen, aynen, aynen.
Ben o şarkıyı istiyorum. İsteriz, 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 isteriz. Arkadan da geliyor sesler.
Aynen.
Güzel bir şarkıyla.
Benim hani o şeyde, o videoda Sarı Gelin okudum. Onu herkes biliyor.
Evet, evet.
Ben de şimdi kendi şarkılarımdan birini, çok popüler şarkılarımdan birini söyleyeceğim.
Kendi şarkından alalım tabii ki.
Hoş geldin gülüm dünyama, suyu kurumuş deryama. Hoş geldin gülüm, her yarpağı sen kokan çiçek bağıma, güneş kimi doğ ışıklı sabahıma.
Hoş geldin gülüm dünyama, suyu kurumuş deryama. Hoş geldin gülüm, her yarpağı sen kokan çiçek bağıma. Güneş gibi doğ ışığı sabahıma. Hoş geldin gülüm. Siz de hoş geldiniz.
Sen de Viyana'mıza hoş geldin, gönlümüze hoş geldin.
<laughs> Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
2-3 gün buradaymışsın. İnşallah arada bayram var. Oturup bir çay, kahve muhakkak içeceğiz.
Çay kahve içeceğiz, yemek yiyeceğiz, görüşeceğiz mutlaka.
Yalnız bir şey sormak istiyorum. Sahnede unuttuğun zaman bir şeyi ne yapıyorsun?
Oy, şöyle nanay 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 yapıyorum.
Sözleri unuttuğun.
Ya bakıyorum ki söz çıktı. Hiç şey, beyaz bir sayfa, hiçbir şey bulamıyorum.
Çok tatlı. Evet. Lalay lalay.
Şimdi bazen o şey, bizde böyle laf var. Sözleri bilmeyen sakız çiğnesin <laughs> falan diyor.
Değil mi? Çok tatlı ya.
Yani böyle sakız çiğner gibi bir şeyler mırıldanıyorum yani.
Değil mi?
Ama onu öyle bir profesyonel yapmalısın ki hani hicaları, sonları öyle sanki fiiller diyerek geçiyorsun.
Kimse anlamasın. Çok güzel.
Sanki bir söz diyerek geçiyorsun. Seyirci hissetmemeli onu. Zaten bu bizim ufak tefek böyle <laughs> hatalarımız.
Ufak tefek hataları düzeltmek. Bir şey daha sormak istiyorum. En büyük hayalin ne yeryüzünde? Olmasını istediğin.
Müzik açısından büyük bir müzikal şey, bir tiyatroda oynamak, rol almak. Hani Amerikan Broadway gibi, hani Paris müzikalleri, Londra müzikalleri, daha çok Broadway müzikalleri şey level'ında çok büyük hayalim rol, bir iyi sinemada rol almak gibi müzik.
Evet. İnşallah. Ay inşallah. Benim projem var aklımda yıllardır. Bir gün inşallah belki de olur ya. Nazım Hikmet ne demiş? Hayal edenin de etmeyenin de hayal etmek lazım yani, değil mi?
Mutlaka, çünkü beyin hayalle gerçeğin farkını bilmiyor.
Yani hayal. Evet, doğru.
Beyinde her şey gerçek gibi olmalı.
Evet.
O mutlaka karşına çıkacak.
O yüzden ben bir gün olur da belki siz bizimle birlikte oynarsınız.
<laughs>
Enerjiniz çok güzel. Aşka inanıyor musunuz?
İnşallah. Tabii ki aşksız olur mu?
Olmaz değil mi? Ya.
Ay, insanın gücü burada.
Yeryüzünün en güzel. Ya.
İnsanın ruhu aşktan öyle şey.
Yazmak için aşık mı olmak lazım yoksa acı mı çekmek lazım şarkı sözü yazmak için?
Aslında acı daha çok müzikler yaptırıyor sana.
Değil mi? Ya. <laughs> Maalesef.
<laughs> Ağrılar, acılar daha çok müzik yaptırıyor.
Canımsın. Değerli izleyicilerimiz, o kadar güzel bir insan var ki yanımda, anlatamam size.
Çok memnun oldum. Çok estağfurullah.
Cumhuriyetlerinin 100.
Evet.
yılını kutluyorlar.
Bu arada bütün Türk dünyasını kutluyorum.
Evet.
Çünkü başta Mehmet Emin Resulzade 100 sene bundan önce onun silahdaşlarını çok şükran ve minnetle, saygıyla anıyoruz.
Evet, maşallah. Evet. Ne güzel.
Bütün şehitlerimizi anıyoruz saygıyla, sevgiyle ve Cumhuriyet çok önemli.
Saygıyla arıyoruz. Evet, çok.
Bizim bağımsızlığımız bütün milletler için çok önemli. O bizim en mukaddes değerimiz.
Tüylerim ürperdi. Evet.
En Yüksekte olan servetimiz. Onu evet, onu değerlendirelim, onu koruyalım.
Güzel bakmak lazım.
Yaşasın Türk dünyası, yaşasın Cumhuriyetimiz, yaşasın bizim dostluğumuz.
Yaşasın Azerbaycan, her şey yaşasın.
Bir millet, iki devletiz biz. Evet, aynen.
Evet, bir millet iki devlet. Değerli izleyicimiz, tüylerim ürperdi. Kardeş ülkemizin Cumhuriyeti canı gönülden kutlu olsun. Ve böyle bir röportajı gerçekleştirmek, seninle birlikte güzel ekibimizle, Alev'in ellerine sağlık. Çok güzel bir şey.
Aynen, çok çok teşekkür ediyorum kendisine.
Aslında onu ekran önüne almak isterim ama pek sevmiyor kendisi.
Aha. Bakın onun ellerinin şu emeği ortada.
Ellerine sağlık. Gerçekten ellerimiz terledi.
Şu emeği ortada.
Maşallah ama temel güzel. Değerli izleyicilerimiz, Jalenin Aynasında sürprizler devam ediyor.
Gerçekten çok sağ olun.
Son olarak bize ne söylemek istersin?
Sevgi, huzur, barış, sağlık, bütün yani bizi izleyen insanlar, insan kendisi için ne ister? Huzur.
Huzur ister tabii ki.
Huzur, kalpteki mutluluktan öte insanı hiçbir şey mutlu edemez. Yani mutluluk dışarıda değil, mutluluk burada.
İçinde.
Burada, avucumuzun içinde onu bulmak lazım, onu hissetmek lazım, onu değerlendirip yaşamak lazım.
Her zaman. Ay, ne kadar önemli.
Onu hiçbir yerde aramayın. Onu kendinizde arayın ve bulun inşallah.
Evet, mutluluk da kendinizde, kötülük de kendinizde, iyilik de içinizde arayın ve bulun.
Aynen, aynen. Bir de mübarek Ramazanımız.
Aa, mübarek olsun tabii ki değerli izleyicilerim.
Aynen, aynen, aynen.
Tunzale, Jale'nin aynasındasın artık, izliyorsun. Bir iki cümle alabilir miyiz?
Evet, evet.
Jale'nin aynasında Tunzale.
Ben çok memnun oldum Jale'nin aynasında burada oturmaktan, bu programda konuk olmaktan. İnşallah ki bizde böyle şey diyorlar Azerbaycan Türkçesiyle. Axırıncı olmasın, axarıncı olsun. Yani akıcı olsun. Bir daha, bir daha görüşelim diye.
Aynen. <laughs> Canım benim.
<laughs> Axarıncı olsun.
Keşke daha fazla vaktimiz olsaydı da uzun uzun burada sohbet etseydik.
Keşke, evet. İnşallah, inşallah.
Ama şu cümlen çok hoşuma gitti. Sevgi, değerler içimizde, yüreğimizde, içinizde bulun sevginizi ve o mutluluğu, o huzuru. Teşekkür ederim sana ya.
Görüşmek ümidiyle ben de teşekkür ediyorum.
Gerçekten böyle yüreği güzel, gönlü güzel bir insanın yanına...
Estağfurullah.
Bütün her şeyi attım şu an. Bütün kötü enerjiler üstümden gitti ya vallahi.
Süper, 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 süper.
İyi ki varsın.
İyi ki varsınız, hoş geldiniz siz de.
Hoşça kal. Güzel bir şarkıyla kapatıyoruz. Ne diyoruz?
Ne diyoruz? Ayrılık, ayrılık, yaman ayrılık.
Ayrılık, ayrılık,
Her bir dertten olan yaman ayrılık.
ayrılık.
İnşallah bu ayrılıklar yalnız şarkılarda olsun.
Sizleri seviyoruz. Şarkılar da olsun. Seviyoruz efendim.
Aynen.
Bizlerden ayrılmayın.
Fikrimden geceler yatabilmirəm. Bu fikri başımdan atabilmirəm. Fikrimden geceler yatabilmirəm. Bu fikri başımdan atabilmirəm.
Neyleyim ki sənə çata bilmirəm. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Hər bir dərddən nalay, aman ayrılık. Ayrılık, ayrılık, aman ayrılık. Pam pam pam, hər bir dərddən nalay, aman ayrılık. Uzundur hicrimden kara geceler. Bilmirəm mən gedim hara geceler.
Bir programımızın daha sonuna geldik efendim. Sizler için birinci Viyana'dan programımızı açtık ve kapatıyoruz. Çok keyifli oldu aslında. Dediğimiz gibi kardeş ülkemizin böyle bir nebze de olsa onlarla birlikte bu kutlamalarını nasıl söyleyeyim size, onların yanında olabilmek güzel oldu. Yani sanatçıları bizi çok güzel karşıladılar, çok misafirperverler. Yani böyle bir güzellik yok. Tekrardan 100. Cumhuriyetleri kutlu olsun. Bizler için de büyük bir şeref oldu. Hem saçlarını yapmak hem kendileriyle röportaj gerçekleştirmek. Jale'nin Aynasında sürprizler devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın. Moda videolarımız geliyor. Bayram videomuz gelecek. Farklı farklı videolarla ekranlarda olmaya çalışacağız. Ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın. Gülümsemeyi unutmayın.